Ben Büyükçekmece Güzelce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Ebru Çalık. Kadın sadece güler yüz ister, değer verilmek ister. Dünya Kadınlar Günümüzü kutluyorum.
Merhabalar, ben Caviye Alacatlı. Kadın, e, cehalet en çok kadından korkarmış. Çünkü kadın öğrenirse çocuklarına da öğretirmiş. Çocuklarımıza sevmeyi, saymayı, doğru olmayı, dürüst olmayı öğretelim. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Tüm Türkiye'nin e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, ülkemizde tabii böyle bir günün olması önemli. E, yani kadınların ne kadar aciz olduğunu gösteren bir e, gün de aynı zamanda. İstiyoruz ki e, kadınlara şiddetin olmadığı, e, kadınlara zulmün yapılmadığı, e, kadınların rahatça dolaşabildiği, korkmadan arkalarına bakmadan yürüyebildiği bir ülke olalım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz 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 kutlu olsun canım.
Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani erkeklerin üç yüz altmış dört gün kutladıkları günü biz bir gün kutluyoruz.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadına şiddete hayır.
Kadınlarımızı korumalıyız. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ee, öncelikle Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Her kadın bir emekçi kadındır.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadına şiddete hayır.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadına şiddete hayır.
Evet. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadına şiddete hayır.
Tarlada toprağı belleyen, elleriyle hamur yoğuran, bizi dokuz ay karnında taşıyan, yüreğiyle seven, okşayan, büyüten, sevgiyi, çocuğu, aileyi bir araya getiren, her zorluğa göğüs geren, acımasızca haksızlık gören, ezilen, dayak yiyen, hor görülen, hem evde hem iş yerinde emek veren, saçları, düşleri, hayalleri kırılan, ne kadar mahzun olsa da şiddete ve caniliğe maruz kalan, minicik yüreğinde dünyayı taşıyan, elleri hamur kokan, kırılgan, alıngan, gözyaşları içinde gizli, kolay incinen, ne o, ne bu, ne döşek, ne köşek, ne hayal, ne vebal, O benim kollarım, bacaklarım, yavrum, annem, karım, kız kardeşim, hayat arkadaşımdır.